Ekrem İmamoğlu bir projenin Türkiye'deki parçasıdır. Bu projede de H D P destekli bir projedir. Güneydoğu'da özerk bir yapı kurulması için söz verilmiştir. Pazarlık yapılmıştır. Ekrem İmamoğlu da bu pazarlığın içindedir. O sebeple bunlara şirin gözükmekten öteye gidemez. Gitmesi mümkün değil. Ekrem İmamoğlu Selahattin Demirtaş'a özgürlük de isteyecek. Seher romanını da satacak. Hanımını Demirtaş'ın tiyatrolarına da gönderecek. Ekrem İmamoğlu Biji Apo diye bağıracak. Biji P K K diye bağıracak gün gelecek. Çünkü Ekrem İmamoğlu düşünce kafa yapısı olarak farklı değil ki. Egoist, bencil olduğu kadar aynı zamanda komünist kafa yapısına sahip bir adam.
Boynunda kravatı, sınırsız yatıkatı, yalan dolan sanatı, vıttır vızlık adamlar.
Herkese iltifat ediyor. Papazı görüyor, haç çıkarıyor. Hahamı görüyor, sinagogda çan çalıyor. İmamı görüyor, Eyüp Sultan'da sabah kahvaltısına katılıyor.
Vıttır vızlık, vıttır vızlık, vıttır vızlık adamlar.
Bunlar için öyle bir kriter, ölçü, omurga yok ki.
Yerindedir bakımı, yutuyorlar salkımı. Çakal çukal takımı, vıttır vızlık adamlar.